Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sizlere Kırıkkale'de bulunan Yücel Toptan Gıda'dan sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi Yücel Demirhan var. Bakalım bize kaç yılında bu sektöre girdi, neler yapıyor anlatacaklar. Hemen dönüyoruz kendisine. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bize teşekkür ediyoruz. Şimdi e, Yücel Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Sektöre nasıl girdiniz, bugünlere nasıl geldiniz?
bin dokuz yüz doksan yılında Delice'nin Çongar köyünden Kırıkkale'ye gelerek mahallede bakkal olarak işe başladım. bin dokuz yüz doksan beş yılında gıda toptanına başladım ve hala devam etmekteyim.
Evet, peki gıda toptan işlerini e, yaparken elbette ki belli başlı markaları kullanıyorsunuz. Bunların toptan e, hizmetlerini gerçekleştiriyorsunuz. Ürün yelpazemizde neler var?
Ürün yelpazemizde Dimes meyve suyu, Demçay, Uğuray beyaz peynir, Bulut zeytin, şarkütal bal, Peros deterjan, bu kadar.
Evet, yani e, meyve suyu, deterjan, e, çay,
Çay, kahvaltılık, zeytin, peynir var.
her şey var aslında.
Evet.
Evet, kuru ve sulu olmak üzere toptan işinde aslında hemen hemen A'dan Z'ye her şey var.
Evet, evet. Yeni, evet, geniş bir yelpazemiz var, evet.
Evet. Peki bu hizmetleri nerelere ulaştırabiliyoruz? Yani biz Kırıkkale'nin nerelerine götürebiliyoruz bu ürünleri?
Kırıkkale il, ilçe, köy, köyler, evet efendim.
Köyler.
Ulaşabildiğimiz her noktaya.
Evet, harika. Peki biraz da ekibi konuşalım. Bu işi yaparken iyi bir ekiple çalışmanız gerekiyor. Kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
Tabii. Altı kişi efendim.
Evet, gerçekten de e, iyi bir sayı.
Altı kişi.
altı kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz.
Evet.
Biraz da farkınızı konuşmak istiyorum sizlerle. E, burada toptan iş yapan diğer firmalardan farkınız ne? Sizi neden tercih ediyorlar?
yirmi beş yılımız var bu sektörde. Ee, istikrarlı bir firmayız. Ee, sözümüzün arkasındayız.
Yaptığınız işin arkasında duruyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Marketler sürekli azalıyor. Bakkallar, e, ulusallar olduğu için.
Evet, bu gerçekten de e, çok büyük bir sıkıntı.
Başka, evet, kötü bir şey. Evet, evet.
Umarım bunun önüne de geçilecektir. Sizin gibi işletmelere ihtiyacımız var.
Elbette küçük bak esnafımız sürekli yok oluyor, tükeniyor. Ee, on, on beş yıl önce bin iki yüz elli tane nokta vardı bakkal, büfe. Şu anda altı ay önceki şeye göre e, altı yüz elli tane falan noktamız kaldı Kırıkkale'de.
Evet, maalesef bu da acı bir kayıp diyebiliriz.
İlginç. Tabii ki, kesinlikle.
Peki hedefleriniz var mı ee, Yücel Bey? Yücel e, Toptan Gıda olarak ileriye dönük planlarınız var mı?
İleriye dönük planlarımız ürün yelpazemizi daha geniş, kaliteli, Artı daha güzel diğer illere ulaşabileceğimiz şeyler düşünüyoruz tabii ki ya.
Evet, kaliteden ödün vermeden daha fazla ürün yelpazesiyle daha farklı yerlere de ulaşmayı hedefliyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Evet, il dışına da çıkmayı düşünüyoruz.
Evet, umarım bunlar gerçekleşir tabii ki.
Tabii ki.
Buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih eden Kırıkkale halkımıza ne söylemek istersiniz?
İyi bir yıl, güzel bir yıl diliyorum.
Hı hı.
Sağlıklar diliyorum.
Evet ve tabii ki Yücel Gıda'dan vazgeçmesinler, alışveriş yapmaya devam etsinler.
Elbette ki, elbette ki müşterilerime başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizin de başarılarınız daim olsun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Kırıkkale merkezde bulunan Yücel Toptan Gıda'dan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik buradan bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam edecek.